15 yaşındaki İrem Serra Kirtik ve 16 yaşındaki Melisa Şahin Azim'in öyküsünü yazdılar. Doğuştan bir bacakları olmayan iki genç yürek İstanbul'da düzenlenen Avrupa Paralimpik Gençlik Oyunları'nda ikinci oldu.
Engelin ben kafada bittiğini düşünüyorum. Çünkü bedensel engel bir engel değil. Engel her şekilde kafadadır ve hani bunu bitirmek zaten amacımız ve bunu en iyi şekilde de gösterdiğimizi düşünüyorum.
Azimle, inançla ve pes etmeden Kayseri'den doğan iki genç yürek Avrupa'da tarih yazdı. İrem ve Melisa engelleri aşarak Türkiye'nin gururu oldu.
Doğuştan bir bacakları olmadan dünyaya gelen İrem Serra Kirtik ve Melisa Şahin, hayata eksik değil güçlü başladıklarını kanıtladı. O küçük adımlar onları Avrupa ikinciliğine taşıdı.
16 yaşındaki Melisa Şahin her kulaçta bir gelecek inşa etti. Engel tanımadı. Şimdiye kadarsa 116 madalya kazandı. Şimdiki hedefi ise Los Angeles'ta İstiklal Marşımızı okutmak ve Türk bayrağını gururla dalgalandırmak.
Avrupa'da ikinci olmak benim için gurur verici oldu. Hem takım arkadaşımla beraber ikinci olduk. Bu kadar fazla çalışmamızın, her şeyin emeğini almak çok güzel bir duyguydu benim için.
Avrupa Para Gençlik Oyunları'nda 33 ülkeden 719 sporcu mücadele etti. Türkiye'yi temsil eden genç sporcular 4x100 metre serbest mix bayrak yarışında Avrupa ikinciliğini elde etti.
15 yaşındaki İrem Serra Kirtik azmini başarıya dönüştürdü. Tek bacağı değil, inancıyla yüzdü ve 120 madalya kazandı. Şimdiki hedefinde ise 2028 olimpiyatları var.
Biz bayrak takımında birlikteydik. Zaten 4 kişiydik. İkisi Melisa, ben, diğerleri de diğer arkadaşlarımız. Orada ikinci olmak gerçekten büyük bir başarıydı. Hem ülkemizi temsil ettik, hem ikinci olduk. Orada bayrağımızı dalgalandırmak çok gurur vericiydi.
Amacımız bu tür çocukları topluma kazandırabilmek ve bu çocukları başardığını diğer engel sahibi çocuklarımıza da velilerine de gösterebilmek. Bu çocuklarımıza el verirsek, destek olursak yapamayacakları hiçbir şey yok.